Hallo, herzlich willkommen in Sallys Welt.
Merhabalar, Sally'nin Dünyası'na hoş geldiniz.
Ihr könnt euch heute auf einen richtig schönen Abend freuen, auf ein wunder-, wunderschönes Video, was auch teilweise sehr emotional ist, denn wir gehen heute gemeinsam nach Yozgat in die Türkei.
Bugün inanılmaz bir akşam yaşamaya, zaman zaman duygusallaşacağınız çok güzel bir videoya hazırlıklı olun. Çünkü bugün birlikte Yozgat'a gidiyoruz. Orada Çekerek adında küçük bir köy var ve biz de köyün, kasabanın belediye başkanıyla tanıştık.
Dort gibt es nämlich ein kleines Dorf, das heißt Çekerek, und wir haben den Bürgermeister des Dorfes oder der Stadt kennengelernt.
Belediye başkanı gerçekten inanılmaz birisi.
Und der Bürgermeister ist wirklich ein ganz toller.
Üç yıldır görevde ve kadın haklarına gerçek anlamda destek veriyor.
Er ist seit drei Jahren schon im Amt und setzt sich dort wirklich für Frauenrechte ein.
Gelenekselliğin ve kültürün hala çokça hakim olduğu ama aynı zamanda çok da modern olan Türkiye gibi bir ülkede çalışıyor ve bu köyü, bu kasabayı yönetiyor.
Also in einem Land, in dem teilweise noch sehr viel Tradition und Kultur herrscht, andererseits aber auch sehr modern ist, ist er wirklich dort in der Türkei und leitet dieses Dorf, diese Stadt.
Oradaki kadınları nasıl desteklediğini görmek gerçekten olağanüstü.
Und es ist wunderschön zu sehen, wie er dort die Frauen unterstützt.
Çünkü kadınların sadece evlerinde oturmalarını istemiyor.
Er möchte nämlich, dass Frauen nicht einfach nur zu Hause sitzen, sondern dass sie sich frei entfalten können, dass sie arbeiten können, vor allem, dass sie ihren Interessen nachgehen können und unterstützt dort deswegen die Fraueninitiative.
İstedikleri şekilde yaşayabilmelerini, çalışabilmelerini ve özellikle de ilgi alanlarının peşinden gidebilmelerini istiyor ve bu yüzden oradaki kadın girişimini destekliyor.
Die hat seine Frau gegründet, Emine Hanım, und sie ist dort der Vorstand.
Bu girişimi eşi Emine Hanım başlatmış, bu işin öncüsü olmuş.
Und die Frauen dort sind wirklich der Hammer. Die sind kreativ, sie sind fleißig, sie sind wahnsinnig intelligent und sie haben sich alle zusammengeschlossen und gesagt, wir wollen einfach was Tolles tun, wir wollen etwas bewirken und was bewegen.
Oradaki kadınlar gerçekten inanılmaz. Yaratıcılar, çalışkanlar, inanılmaz zekiler ve bir gün hepsi bir araya gelip demişler ki güzel bir şey yapmak, bir şeyler yaratmak ve hareketlilik sağlamak istiyoruz.
In Yozgat gibt es ganz, ganz viele Lavendelfelder.
Yozgat'ta çok sayıda lavanta tarlası var ve lavantanın yetiştiği yerler muhteşem kokar.
Und wo Lavendel wächst, da riecht es einfach unglaublich schön. Es ist ein wunderschönes Gebirge dort, wunderschöne Felder und es ist wirklich der Wahnsinn, dort zu leben.
Gerçekten çok güzel bir bölge. Tarlalar çok güzel ve orada yaşamak gerçekten çok büyük bir şans.
Man muss aber auch dazu sagen, dass Yozgat nicht gerade dafür bekannt ist, dass es eine Touristengegend ist.
Fakat doğrusunu söylemek gerekirse Yozgat pek turistik bir bölge olarak bilinmiyor.
Also wenn man so an Urlaubsorte in der Türkei denkt, denkt man vielleicht nicht direkt an Yozgat, wenn man an Urlaubsgebiete denkt, sondern eher an Antalya oder Side, Alanya, da wo es schön warm ist.
Türkiye'deki tatil beldelerini düşündüğünüzde aklınıza Yozgat gelmeyebilir. Muhtemelen tatil denilince aklınıza daha çok Antalya ya da Side, Alanya gibi daha sıcak yerler geliyordur.
Oder wenn man mal so einen Städtetrip machen will, vielleicht aus Istanbul.
Ya da bir şehir turu planlıyorsanız İstanbul'da olabilir.
Yozgat ist aber auch eine richtig tolle Region, die noch eine ganz, ganz tolle Natur hat.
Fakat Yozgat da muhteşem bir doğaya sahip, çok hoş bir yer.
Und der Bürgermeister dort möchte auch, dass Yozgat wirklich dort zu einem Touristengebiet wird und Menschen von aller Welt diese schöne Region kennenlernen.
Belediye başkanı da Yozgat'ın turistik bir bölge haline gelmesini ve dünyanın her yerindeki insanların bu güzel bölgeyi tanımasını istiyor.
Jedenfalls gibt es dort diese Fraueninitiative.
Dediğim gibi orada bu kadın girişimciler var. Bu kadınlar bir araya gelmişler.
Diese Frauen haben sich zusammengeschlossen. Es gibt Frühstücksgebiete, es gibt Mittagessen, es gibt aber auch ganz, ganz viele tolle Produkte, die sie zum Beispiel aus Lavendel herstellen.
Kahvaltı yerleri ve öğle yemeği için yerler var. Ama ayrıca lavantadan yapılan çok hoş ürünler de var. Kozmetik ürünleri, gıda ürünleri ve malzemeleri gibi.
Kosmetik, Lebensmittel, Zutaten.
Bu kadınlar dediğim gibi çalışkan, güzel ve yaratıcı fikirlere sahipler.
Und diese Frauen, die sind fleißig, sie haben tolle und kreative Ideen und sie haben echt tolle Produkte hergestellt.
Gerçekten inanılmaz ürünler yapıyorlar. Fakat pazarlama konusunda eksikler ve tabii bir de insanlara erişimde.
Ihnen fehlt es aber an Marketing und natürlich an Reichweite.
Tam da burada biz devreye giriyoruz.
Und da kommen wir ins Spiel. Wir haben jetzt zum Bürgermeister gesagt, wir kommen euch besuchen, wir zeigen den Menschen da draußen einfach mal, was ihr alles Tolles macht, was ihr bewegt und wollen euch und vor allem die Frauen vor Ort einfach unterstützen.
Belediye başkanıyla görüştük. Sizi ziyaret edeceğiz ve insanlara burada neler yaptığınızı, girişiminizi göstererek kadınları kendi memleketlerinde desteklemek istiyoruz dedik.
Ihr könnt euch übrigens noch auf eine ganz tolle Überraschung freuen, aber ich verrate euch nicht zu viel.
Bu arada çok güzel bir sürpriz sizi bekliyor ama şimdiden çok fazla bir şey söylemeyeyim. En iyisi geriye yaslanın.
Jetzt lehnt ihr euch am besten erstmal zurück, freut euch auf einen wunderschönen Film, tolle Menschen, die ihr gleich kennenlernen werdet und vor allem auf eine bezaubernde Natur.
Mükemmel bir film izlemeye, birazdan tanıyacağınız güzel insanlara ve hepsinden önemlisi büyüleyici bir doğa görmeye hazır olun.
Evet, gördüğünüz gibi size yeni kozmetik markamızı tanıtmak istediğim için buraya geldik.
Ja, wir sind jetzt hier, weil ich euch unsere neue Kosmetik vorstellen möchte. Wir waren ja letztes Jahr schon in Sparta und haben dort unser eigenes Rosenwasser hergestellt.
Geçen sene Isparta'ya gitmiştik ve orada kendi gül suyumuzu üretmiştik.
Isparta'ya hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Başka neler yapabiliriz diye bir düşünelim dedik.
Und wir haben uns
Bildiğiniz üzere olabildiğince sağlıklı besleniyorum ve neler yiyip içtiğime dikkat ediyorum. Her şeyimiz olabildiği kadar organik, çocukların da aynı şekilde.
Was immer auch ganz wichtig
Ve vücudumuz için önemli olan sadece yediklerimiz değil, cildimize sürdüklerimiz de bir o kadar önemli.
ist, wichtig ist für den Körper, drauf.
Çünkü cildimiz, bunu da bilmeniz gerekir, alan olarak bakıldığında en büyük organımız ve dolayısıyla cildimize değen her şey vücudumuza giriyor.
Denn die Haut, ja auch wissen, alles, was auf die Haut haben wir eine Creme,
Bu yüzden doğal kozmetik ürünlerinden oluşan gerçekten yenilebilir malzemelerden yapılan bir krem geliştirdik.
die man wirklich auch essen kann, zeige ich euch später auch.
Sonra onu da göstereceğim sizlere. Ve aklımıza bir fikir geldi. Cilt için inanılmaz iyi olan gül yağımızı, gül suyumuzu zeytinyağımızla birleştirebiliriz diye düşündük.
Was eben toll für die Haut ist.
Ve sonra sadece gül değil, portakal da kullanalım dedik.
Dass wir nicht nur eben auch Orange, huch, der ganze Wind, eben auch Orange und auch Lavendel.
Oh, hay Allah. Gördünüz mü, rüzgar da esiyor. Evet, hem portakal hem lavanta.
Weil wir gerade hier in
Ve şu anda burada Yozgat'tayız.
August
Çünkü Ağustos ayındayız ve lavantanın tam zamanı.
sind wir hier auf und werden gemeinsam Lavendel ernten.
Buradaki lavanta tarlalarındayız. İlk olarak hep birlikte lavantaları toplayacağız. Ardından damıtıp kendi kremimizi üreteceğiz ve size de birazdan hepsini göstereceğim.
Köftegiliğimiz meşhur.
Evet.
Çok güzel oldu.
Magnetlerimiz.
Kocaman yapacağım.
Pişirelim, annesi yesin.
Sar oklavana şimdi.
Tamam. Oklavaların kralı. Bu şey ne kadar? İki metre falan mı? Oo, sıcak. <laughs> Sıcak ama güzel. Ee, nereye gidiyoruz? Lavanta toplamaya. Hadi.
Tamam, gidebiliriz amca.
Şu anda lavanta tarlasındayız ve buranın ne kadar güzel olduğunu size tarif etmem mümkün değil. Hemen su kenarı, gerçekten muhteşem. Buradaki tepeler, adalar hep lavanta dolu ve biz de şimdi bunları toplayacağız. İşin püf noktası lavantayı makasla kesmekte.
Evet, keserken lavantanın üçte birini kesmek çok önemli. En iyisi evde lavantanız varsa Temmuz sonu üçte birini kesmek olacaktır. Öyle yaparsanız sonbaharın sonlarına doğru tekrar çıkar ve alt kısımlarını kesmemek çok önemli. Çünkü alt kısımlarını keserseniz tekrar büyümeyebilirler.
Ve yılda iki kez lavanta hasadınız olduğu için evde yetiştirmek mükemmel oluyor. Belki de şimdi lavantalarımı evimde yetiştirebilirim diye düşünüyorsunuzdur. Çünkü bizim kapımızın önünde de var. Gerçekten inanılmaz çok lavantamız var. Çalılıkları düzenli olarak yılda iki kez çiçek açıyorlar. Ve aslında lavanta yağınızı evinizde kendiniz de yapabilirsiniz ama bunun için çok uğraşırsınız. Çünkü damıtma makinesi gerekiyor. O kadar da az yağ çıkıyor ki evde yapmaya hiç değmiyor. Çünkü çok fazla elektrik ve enerji harcamış oluyorsunuz. Neyse, çok fazla konuşmayayım da mis kokulu lavantalarımızı toplayalım artık.
Ela, topladın mı bir şeyler?
Bende bu kadar var, bak.
Topladıklarını bunun içine koyar mısın? Yukarı götüreyim.
Yalnız yapabilirim.
Öyle mi? Tamam.
Sen zahmet etme. Ben ve Samira kendimiz yaparız.
Murat, lavanta mutfakta da kullanılıyor değil mi? Sadece kozmetikte değil. Vücudumuza, ruhumuza ve psikolojimize iyi geliyor. Ama mutfakta da harika şeyler yaratmaya yardımcı oluyor. Çünkü lavanta çayı yapılabiliyor. Lavantayı baharat olarak kullanabilirsiniz. Şurup ya da bal da yapabilirsiniz. Her şey olur.
Limonata yapılabilir.
Evet.
Ve küçük keselere doldurup kıyafetlerinizin arasına da koyabilirsiniz. Çok çok doğal bir parfüm olur. Güzel kokusu olan bir yumuşatıcıya ihtiyacınız da kalmaz. Lavantanın kokusu çok yeterli. Ayrıca güveye karşı da iyi. Bu çok önemli. Böcekleri uzak tutar.
Evet. Biz insanlar için lavanta kokusu çok hoş ve rahatlatıcı. Fakat her tür böcek için lavanta kokusu hiç güzel değil. Yani böcekleri uzak tutmak için birebir. E, şimdiden evine kimin lavanta serpiştireceğini biliyorum. Tabii ki Tolga. <laughs> Kendine lavantadan kocaman bir yastık yapacak. Düşününce bu çalılıkların sadece bir yaşında olmaları gerçekten inanılmaz. Ve üç, dört, beş yaşına geldiklerinde buralar lavanta dolacak. Lavanta gerçekten çok hızlı büyüyor.
Burada kazanabileceğiniz bir şey var.
Für euch gibt es hier an der Stelle was zu gewinnen. Ich habe hier schon eine fertige Lavendelcreme von uns und die gibt es ja auch in besonderer Orange und Rose.
Önceden hazırladığımız bir lavanta kremimiz var ve bunun portakal, gül çeşidi de mevcut. Siz de soracağım soruyu cevaplayarak zeytinyağı paketiyle bütün bir kozmetik paketi kazanabilirsiniz.
Und ihr könnt ein komplettes Kosmetikpaket von uns gewinnen mit einem Olivenölpaket, wenn ihr jetzt folgende Frage beantwortet.
Aslında iki sorum var çünkü ilk olarak sizden şunu öğrenmek istiyorum.
Es sind eigentlich zwei Fragen, denn zum einen möchte ich von euch gerne wissen, wie heißt denn der Ort, an dem der Lavendel geerntet wird?
Lavanta hasadının yapıldığı yerin adı nedir?
Und ich meine damit nicht die Region Yozgat, sondern das kleine Dörfchen, wo der Bürgermeister auch herkommt.
Ve bunu sorarken Yozgat'ı değil, belediye başkanının da geldiği küçük kasabayı kastediyorum. Ve ardından Türkiye'nin başka hangi bölgesini, hangi şehrini ya da köyünü keşfetmek istediğinizi öğrenmek istiyorum.
Und dann möchte ich ganz gerne wissen, welche Region, welche Stadt oder welches Dorf in der Türkei würdet ihr denn gerne noch entdecken? Also wo soll ich mit einem Team als nächstes hin?
Yani ekibimizin bir sonraki durağı neresi olsun?
Ist es vielleicht Istanbul, ist es Konya oder ist es eine ganz andere Stadt oder Region, die ihr gerne sehen möchtet?
İstanbul mu yoksa Konya mı? Ya da görmek istediğiniz yer çok başka bir şehir ya da bölge mi?
Schreibt es mir gerne in die Kommentare und dann bekommt ihr ein schönes Set von uns geschenkt.
Cevabınızı yorumlara yazın ve biz de size güzel bir set hediye edelim. Bu arada Ela şu anda Latince öğreniyor.
Und übrigens, die Ella, die ähm, lernt jetzt Latein. Die spricht schon.
Artık anlıyor bile.
Ella,
Ela,
Efendim?
ich erkläre dir mal noch was über Lavendel.
sana lavanta ile ilgili bir şey daha anlatayım.
Ne?
Also, Lavendel hat ja so einen tollen Geruch, ne?
Lavantanın böyle çok hoş bir kokusu var ya.
Evet.
Und die alten Römer, die wussten das auch schon.
Ve eski Romalılar da bunu biliyordu.
Und Lavendel kommt übrigens wahrscheinlich aus Persien.
Lavanta muhtemelen İran'dan geliyormuş.
Und früher bei den Römern hat man Lavendel schon dafür verwendet, um sich zu reinigen.
Ve eskiden Romalılar da lavantayı temizlenmek için, yani yıkanmak için, vücut için ama aynı zamanda kıyafetleri yıkamak için kullanıyorlarmış.
Also um sich zu waschen, Körper, aber auch um die Kleidung zu waschen. Und daher kommt auch der Name.
Adı da buradan geliyor çünkü lavanta Latince'deki lavere'den geliyor.
Lavendel kommt nämlich von dem lateinischen lavare, was bedeutet waschen.
Bu da ne demekti?
Yıkamak.
Evet, nereden biliyorsun bunu?
Yay, woher weißt du das? Ella, du schlaues Kind.
Ela, zeki çocuk seni.
Tekrar söylesene Ela.
Hat dir eben was erklärt.
Gerçekten çok zeki bir çocuk.
Hast du das jetzt abgeleitet, hä?
Tekrar söylesene Ela. Şimdi yaptı.
Sehr gut. Ja, Lavendel kommt von lavare.
Şimdi çözdün değil mi anlamını?
Kannst du auch noch.
Çok iyi. Evet, lavanta lavere kelimesinden geliyor.
Al Ela. Kesende daha yer var mı?
Birazcık.
Burası terapi gibi geliyor ve buradaki kadınlarla birlikte lavantaları toplamak çok eğlenceli. Onlar da çok eğlendiklerini söylediler. Ve en önemlisi güzel bir değişiklik oluyor onlar için, bir hareketlilik oluyor. Kamera ekibimiz de burada olmamıza çok seviniyorlar.
Yozgat'taki bu kadınları mutlaka ziyaret edin. Gerçekten çok cana yakınlar. Buranın insanı çok güzel. Bu güzel insanlar bu işle geçiniyorlar. Gerçekten muhteşem bir şey. Özellikle de kadınların kolektif olarak bir iş kurmuş olmaları ve hep birlikte lavantalarını satmaları inanılmaz. Burada kuşburnu çayı ve kuşburnu satıyorlar. Gerçekten olağanüstü. Ve bu da endüstrinin pek gelişmediği, yapısal olarak güçsüz olan bir yerleşim yerinde iş alanı sağlıyor. Ve bu kadınların tek kazanç kaynağı bu iş. Ve bu da desteklenmeye değer.
Sana bir çiçek buketi topladım.
Ya. Teşekkürler.
Bedavaydı.
<laughs>
Saliha Hanım.
Efendim?
Merhabalar.
Merhaba.
Salih Hanım, ilçemizin tanıtımına sunduğunuz katkılardan dolayı size bir plaket hediye edelim dedik. Kadın girişimci kooperatifimiz var.
Çok teşekkür ederiz. Hı hı.
Sizlerin de kadın girişimcilerin, kadın üreticilerin desteklediğinizi biliyoruz.
Evet.
Ondan dolayı da yine ayrıca teşekkür ediyoruz. Bunu da günün hatırası olarak size takdim etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çok sağ olun.
Şimdi bir plaket aldık. Beyefendi ilçenin belediye başkanı ve geçtiğimiz üç yılda, yani görev başında olduğu bu üç yılda, özellikle son iki buçuk yılda epey katkı sağladı. Ve burada bir tür turizmin oluşmasını, insanların buraya gelmesini ve burada gerçekten çok çalışkan bu insanların hak ettikleri paraları kazanmalarını sağladı. Artık burayı daha güzel bir hale getirmeye çalışıyorlar ve buradaki kadınların bir girişim hareketi var. Ve burada gerçekten kadın gücü diye bir şey var. Çünkü kadınlar yüksek pozisyonlarda çalışıyor. Örneğin Emine Hanım üretilen tüm gıdaların, tüm ürünlerin başında. Kadın haklarını koruyan birçok kadın var burada ve her ne kadar geleneksel bir şey olsa da bu kadar modernleştirilmesini görmek gerçekten çok güzel.
Gedacht ist.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler. Sizin de.
Benim de size böyle bir sürprizim var. <laughs>
Aa,
Çok sağ ol. Bu kabak
Şöyle,
kabak mı?
değil mi?
evet, su kabağı ve
Tabii kabak.
Aa,
arkasında ay yıldızımızı yaptım. Vatan yazdım. <laughs>
çok çok teşekkür
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
ederim.
<laughs> Çok onurlandık, gururlandık.
Biz de öyle.
Sizin e, Almanyalarda böyle e, Türkiye'yi, Türk kadınlarını ve bütün dünya kadınlarına önem verdiğinizi e, bizi gururlandırdınız.
Sizi böyle görmek çok güzel. Çok teşekkür ederim.
E, bunu düşünerek böyle bir şey <laughs> ambleminizi sordum.
Evet.
Firmanızın logosunu
Ambleminizi böyle. <laughs>
Çok güzel.
Ah kardeşim.
kabağına işlediler.
Burada kabaklardan bu içi boşaltılmış lambaları üretiyorlar. Ve bu hanımefendi benim göçmen kökenli bir kadın olarak dünyaya bu konuşmayı yapmamın onu çok gururlandırdığını söylüyor. Bu yüzden de bana adımın ve logomun olduğu bir lamba yapmış.
Çok
Çok teşekkür
Çok çok güzel
sağ ol.
ederim.
ışıltı veriyor. Bunu elektriğe taktığınız zaman inşallah.
Hı hı. Tamam, eve götürürüz. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
<laughs> Ne demek, ne demek.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ve bir, iki, üç. <laughs> Size söyleyeyim, şimdiden kendimi on yaş gençleşmiş hissediyorum. Sürekli lavanta kokladığım için, etrafımda sürekli lavanta olduğu için ve lavantanın cildime çok iyi geldiğini bildiğim için. Evet, şimdi size lavanta yağımı göstereyim.
Dass man den Lavendel, also diese ganzen Lavendelblüten, einfach von den Rispen abzupft, das Ganze dann eben in ein Destillatgefäß gibt und dann wird das Ganze mit Wasserdampf dann so destilliert, dass quasi Wasserdampf entsteht, das Lavendelöl trennt sich davon, der Wasserdampf kondensiert und fällt über einen Schlauch nach unten und dann kann man später Wasser und Öl einfach voneinander trennen.
Şu şekilde yapıyoruz. Lavantayı, yani bütün bu lavanta çiçeklerini dalından koparıyoruz. Hepsini bir damıtma kabına koyuyoruz ve sonra çiçekler su buharıyla damıtılıyor. Lavantanın yağı ayrışıyor, su buharı yoğunlaşıyor ve bir hortum aracılığıyla aşağıya iniyor. Ve sonra su ve yağ rahatça birbirinden ayrılıyor. bir litre lavanta yağı için gerçekten tam tamına yüz yirmi kilo lavanta çiçeği gerekiyor.
Für ein Liter Lavendelöl braucht man wirklich sage und schreibe hundertzwanzig Kilo Lavendelblüten. Das sind bei uns zwanzig volle Säcke und dann hat man einen Liter.
Bizdekilerden yirmi dolu çuval oluyor. Bu şekilde bir litre elde etmiş oluyorsunuz.
Und der Vorgang von der Lavendelblüte zum Lavendelöl dauert acht Stunden.
Ve lavanta çiçeğinin lavanta yağına dönüşme süreci sekiz saat sürüyor. Bu yüzden bu sabah erkenden işe başladık ve şimdi değerli lavanta yağımızı süzeceğiz.
Deswegen haben wir das hier jetzt heute Morgen schon gestartet. Und jetzt werden wir mal unser kostbares Lavendelöl abzapfen. Und das, was übrig bleibt, also dieses Lavendelwasser, das Lavendelhydrolat, das ist auch sehr wertvoll.
Ve geriye kalan, yani lavanta suyu, lavanta hidrolat da çok değerli. O da örneğin kozmetik ürünlerinde kullanılıyor.
Das wird dann weiterverwendet für Kosmetika zum Beispiel. Könnte man auch theoretisch als Lavendelwasser fürs Gesicht verwenden.
Teorik olarak yüz için lavanta suyu olarak da kullanılabilir.
Man macht Colonia draus, macht Desinfektionsmittel, Seifen und so weiter draus.
Kolonya yapılır, dezenfektan yapılır, sabun vesaire yapılabilir.
Shampoo, alles Mögliche, was man eben verwenden will.
Şampuan, yapmak istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi burada lavanta yağımız var ama iki farklı çeşidimiz daha var, gül ve portakal.
Und ich habe jetzt hier zwar unser Lavendelöl, aber ich habe auch noch die zwei anderen Sorten, das heißt Rose und Orange.
Sizlere bunları lavanta yağı aracılığıyla göstermek istedim.
Aber ich wollte euch das einfach jetzt anhand des Lavendelöls zeigen. Ich zeige euch mal kurz die Hauptbestandteile unserer Creme.
Sizlere çok kısa kremimizin ana bileşenlerinden bahsedeyim ve içindekilerin hepsi gerçekten yenilebilir.
Das sind wirklich alles Zutaten, die man wirklich auch essen kann. Das heißt, die Creme ist nicht nur für die Haut gut, die ist auch wirklich für euren Körper gut.
Yani kremimiz sadece cildiniz için değil, tüm vücudunuz için faydalı.
Und da sind jetzt wirklich keine weiteren Stoffe drin, die man nicht essen kann.
Gerçekten içerisinde yenilemeyen hiçbir malzeme yok.
Also keine Parabene, keine künstlichen Farbstoffe, kein Parfüm, wirklich rein gar nichts.
Yani paraben yok, yapay kokular yok, parfüm yok, gerçekten hiçbir katkı maddesi yok, tamamen doğal.
Alles ganz natürlich. Hauptbestandteil ist zum einen unser Olivenöl.
Ana bileşenlerden biri zeytinyağımız.
Das machen wir auch selbst. Das ist Olivenöl, was es auch eben zum Verzehr gibt.
Onu da kendimiz yapıyoruz. Yemeklerde kullanılan zeytinyağının aynısı ve içinde gerçekten pek çok antioksidan var.
Da sind ja wirklich ganz viele Antioxidantien drin. Und was viele nicht wissen, Olivenöl ist wirklich sehr, sehr gut zur Haut, pflegt die Haut und hat ganz viele tolle Vitamine enthalten.
Pek çoğunuzun bilmediği bir şey var. Zeytinyağı cilt için gerçekten çok yararlı.
Und vor allem hat Olivenöl sogar einen Sonnenschutzfaktor, muss man dazu sagen.
Cildi besliyor ve birçok vitamin içeriyor. Zeytinyağının güneş koruyucu özelliği de var, onu da belirteyim.
Hier habe ich jetzt noch ein bisschen Shea-Butter. Dann haben wir noch weitere ganz tolle Fette, die eben die Haut pflegen, mit Feuchtigkeit und Vitaminen versorgen und dafür sorgen, dass wir alle schön und lange jung bleiben.
Burada ayrıca bir miktar shea yağım var. Cildi besleyen, nem ve vitaminlerle onaran farklı mükemmel yağlarımız da var. Bunlar hepimizin uzun yıllarca genç ve güzel kalmasını sağlıyorlar.
Wie zum Beispiel Kokosöl. Ich habe ein Rizinusöl, was ich auch persönlich ganz gerne für Haut und Haare verwende, weil es bei den Haaren zum einen gegen Haarausfall ist und auch das Haarwachstum und Augenbrauen und Augenbrauen gut geeignet.
Örneğin Hindistan cevizi yağı. Hint yağım da var mesela ki bunu kendim de cildim ve saçlarım için kullanmayı çok seviyorum. Çünkü saçlarda hem dökülmeye karşı koyuyor hem de saçların uzamasını sağlıyor. Kaş ve kirpik için de çok uygun.
Dann haben wir auch ein Schwarzkümmelöl.
Sonra bir de çörek otu yağımız var, kantaron yağı var ve bunların her biri gerçekten muhteşem bileşenler.
Ich habe hier ein Johanniskrautöl und das sind wirklich alles ganz tolle Bestandteile. Ich würde jetzt sagen, ich stelle jetzt hier mal meine eigene Creme für euch her.
Şimdi sizler için kendi kremimizi üretelim derim.
What about the self-confident girl? Guess you really need to be with her. She's so clever and So strong. Well, you really need to. Well, you really need to meet her. All men are
Hı?
Anne, baksana ne buldum.
Ne? Aa, bebek kurbağa. Aa, göstersene. Aman tanrım, çok tatlı. İnanılmaz.
Well, you really need to. Well, you really need to see her.
Ee kızlar, oluyor mu?
Ee, deneyebilir miyim?
<laughs> Henüz hazır değil.
Deneyebilir miyim? Ha?
Daha çok var. Bak. Daha homojen olması lazım.
Evet.
Böyle istiyorsan ayrı tabii. Hı?
Tadı gerçekten çok iyi. Dalga geçmiyorum. Kıvamını böyle bırakırsan tadı gerçekten iyi.
Hı.
Bir daha versene.
Hı hı, biraz daha. Daha homojen olması lazım. Hadi kızlar, karıştırmaya devam. Ah. Hmm.
Anne, bunu buraya koyabilir miyim?
Hı hı. Nereye?
Şuraya.
Kremin içine mi? Yok, ona lavanta yağı koydum bile aşkım. Lavanta dondurması yediniz mi?
Evet. Hala karıştırıyor musun?
Evet. Bak.
Daha az önce farklı görünüyordu.
İyi görünüyor mu?
Evet.
Denemek ister misiniz?
Bunu bunun içine koyabilir miyim?
Olur, koy aşkım.
Evet. Artık deneyebiliriz değil mi?
Evet, gel. Temiz bir kaşık getireyim. Yani aslında krem aslında yemek için üretilmedi, cilt için ama sizlere yenilebilir olduğunu göstermek istedik sadece.
Ve tabii Murat üzerinde deniyor. Ama ben zaten biliyorum.
Ama bu yenilebilir
İyi değil mi?
Hı hı.
değil. Lavanta yenilebilir değil.
Yani aslında...
Yo, lavanta mutfakta da kullanılıyor Ela. Lavanta yemeklerde de kullanılabiliyor.
Yani yiyebilirsiniz ve lavantanın güzel tarafı da bu. Ama bunu ekmeğinize sürmeyin.
Evet.
Gerçekten.
Yok, kremi cildinizi besleyebilmeniz için geliştirdik. Bakın sizlere bir göstereyim.
Ama adım gibi biliyorum, evinde bu kremi olanların yapacağı ilk şey tadına bakacaklar.
Tadına bakacaklar. <laughs> Yapmayın, cildiniz için daha faydalı.
Şimdiden biliyorum. Ve portakallı krem de yenilebilir. Ve, ve güllü olan da.
Güllü olan da. Evet, şimdi gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Tabii bizde laboratuvarda ve makinelerde üretiliyor ki iyice homojen olsun. Sonra şişesinden çok rahat çıkıyor. Şimdi bir göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi çok güzel. Homojen bir krem. Ve ben gerçekten çok beğeniyorum. Cilt güzelce emiyor. Bu elbette benim için mutfakta çok önemli. Siz de biliyorsunuz ki mutfakta çok zaman geçiriyorum ve belirtmeliyim ki ellerim çok kuruyor. Ellerimi kremlediğim zaman cildimde gıda ürünleriyle birlikte kullanılabilmesi benim için çok önemli. Mesela sonra hamurun içinde uygun olmayan bir krem olmamalı. Bu yüzden tüm vücudunuza kullanabileceğiniz bu güzel kremimizi tercih ediyoruz. Bir dudak bakım ürünü de geliyor ve ardından doğal kozmetiklerimizle yolumuz nereye gidecek bakacağız.
Dediğim gibi lavanta, portakal ve gül. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lavanta hasadından krem yapımına ve tabii bir de damıtıma. Ve evet, biz burada biraz daha zaman geçireceğiz. Videonun en beğendiğiniz kısmı hangisiydi? En çok neyi sevdiniz? Yorumlara yazın. Türkiye'de harika bir tatil yapmak isterseniz ve gerçek doğa hayatını yaşamak isterseniz Yozgat'a buraya mutlaka gelin. Burası olağanüstü. Konaklama için kiralayabileceğiniz küçük evler var. Burada rafting yapabilirsiniz, doğayı keşfedebilirsiniz, lavanta tarlalarının keyfini sürebilirsiniz ve buradaki insanları yerlerinde destekleyebilirsiniz. Çünkü gerçekten harika bir iş çıkarıyorlar. Ve Ela şapkasını kaybetti.
Kaybetmedim ki.
<laughs> Kaybettin Ela. <laughs> O zaman ben başını yapayım. Sen de kesme işini yaparsın.
Evet. Lavantanın üçte birini kesiyoruz.
O kadar iyi oynuyoruz ki neredeyse birlikte izleyebiliriz. Bir kere de profesyonel çalışabilelim, değil mi? Bir kere. Her şey yolundaydı. Şimdi bulutu beklememiz gerekiyor.
Ben de yabani otları temizleyeyim bari.
Evet evet, Murat o sırada otları temizlesin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, geliyor, harika.
Tamam, başlıyoruz.
Ja.
Oldu. Herkes lavanta topluyor.
<laughs> Düşünsene, burası ne kadar güzel bir çalışma yeri. Hem güneş var hem de çok güzel kokuyor. Çöplükte de çalışıyor olabilirdiniz.
Bu gece iyi uyuyacaksınız, orası kesin.
<laughs> Ela baksana.
Adını ne koyalım anne?
Kermit. Çok sıra dışı. Çok sıra dışı. <laughs> Bugün bu gülü senin için kopardım. <laughs> Al. Bu gülü kabul eder misin?
Evet. Aa, çok tatlı.
Ah, kusacağım şimdi.
<laughs>
Gözaltı torbalarını da...
Sen bunu nereden biliyorsun? Daha altı yaşındasın. Gözaltı torbaların mı var? Hayır.
Hayır ama annenin bazen oluyor.
Babamın oluyor demesini umdum.
Hmm.
Gerçekten öyle demesini umdum.
Evet.
Peki Ela, maskeni kullanırsam gözaltı torbalarım gider mi?
Minik farem benim.
Evet.
Tamam. Lavantanın yapım süreci... Wow, teşekkürler. <laughs> Işık. Shine bright like a diamond gibi. <laughs> Tamam. Yeterince kayıt aldın mı? Hmm. <laughs>